Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Bakara suresini okumaya devam ediyoruz. 246. ayete geldiğimizde Allahu Teala bize yine tarihte yaşanmış bir hadiseyi o günün Medine'sinde bir örnek olsun için bugünün Müslümanları da yine yollarını bu örnekle bulsunlar diye anlatıyor. Kitabımızdaki örnekler bizim daha iyi kul olabilmemiz noktasında bize yardımcıdır, fikir vermektedir. Hayatı neyle ölçeceğimizi bize anlatmaktadır. Allahu Teala bu bölümde Elem Tara demişti biraz önceki okuduğumuz ayetlerde 243. ayette. Şimdi yine 246. ayete geldiğimizde de yine Rabbimiz Elem Tara diyor. Düşünmemizi, kavramamızı, gözümüzle görürcesine fark etmemizi istiyor bizden. Hayal dünyamızda canlandıracağız. Bu olayı yaşamış gibi olacağız. Düşüneceğiz böyle bir hadisenin nasıllığını, neler olduğunu. Ve böylece hayatımıza da bir görüş getirebileceğiz. Düşüncelerimiz bununla yoğrulacak. Zihin altyapımız bu görüşlere göre değer kazanacak, biçimlenecek. Bir hadise, Peygamber Musa Aleyhisselam'dan sonra yaşanmış olan bir olay İsrailoğullarının başından geçmiş. O günün Yahudileri bu olayı çok iyi biliyorlardı. Ayetler kendilerine okunur okunmaz bunun altyapısını doldurdular, bildiler. Bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa uydurduğu bir hadise değildi. Bu bir gerçekti. Onların tarihinden, yaşadıkları hayattan bir hatıra, bir fotoğraftı. Dolayısıyla Yahudiler olayın Kur'an'daki bu tür anlatımı karşısında kendilerine çeki düzen vermeleri ve hemen Muhammed Aleyhisselam'a kulak vermeleri gerekirdi. Heyhat, onlar heva ve heveslerine kulak verdikleri için ayetler önlerine ne kadar açıklanırsa açıklansın, ne kadar konursa konsun etkilenmeyeceklerdi. Ancak müminler kendilerinin dışında olmuş, tarih içerisinde yaşanmış bu hadisenin aslında Medine günleri için bir materyal ve yine dünya Müslümanları yaşadıkları tüm hayat içerisinde bu söylenenlerin kendileri için ufuk açıcı olduğunun farkındaydılar. Yani Allah'ın ayetleri müminlere fayda verir. Onlar kitaptan yararlanırlar. Okur, iman eder ve onunla kulluk üretirler. İşte Allahu Teala o bakımdan bize söylüyor. Kitabın muhatabı olan, kendisini Rabbinin sözüne muhatap kabul eden müminlere söylüyor. Bir düşünün, görmediniz mi? Görürcesine bir bilin diyor sanki. Elem tara ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa. İsrailoğullarından ileri gelen kimseleri görmedin mi Musa'dan sonra?
Ne olmuştu ki? İleri gelenler. Özellikle bunları Allahu Teala söylüyor. Halk, onlar birer vagon gibi, lokomotif konumunda olan ileri gelenler var. İşte İsrailoğulları, yani Yakup'un oğulları, soy olarak devam ede geldiler Musa Aleyhisselam'dan sonra. Çölde yaşanmış günler vardı. Musa Aleyhisselam yine çölde vefat etti. Çünkü onunla beraber bir cihada evet dememişti İsrailoğulları. Perişan bir halde çölde dolaştılar. Bir kuşak geçtikten sonra Allah'ın izniyle fetih girişiminde bulundular ve yine mübarek beldelere girdiler cihat ile. Allah onlara zafer verdi, imkanlar verdi. Onlar orada yüceldiler Allahu Teala'nın kendilerine vaat ettiği gibi. Fakat zaman içerisinde peygamberlerinin çağrılarını unuttular. Krallarının sözleri onları dünyaya çağırdı. Böylece dünyevileştiler ve öteki kavimlere benzediler. Kitapları olmayan, peygamberleri olmayan, peygamberlerine uymayan toplumlara benzediler de bir süre sonra zillet ve meskenet onları kuşattı ve zalim kavimler tarafından helak edildiler. Yurtlarından sürüldüler, ezildiler, kötülükler yapıldı kendilerine. Fakat onlar bunu kendi dünyalarına sorgulamak yerine başka yöntemler, başka çıkış kapıları aramaya kalktılar. İşte İsrailoğullarının bu hale düşmesinde en etkin konumda olanlar ileri gelenlerdi. Mele grubuydu. Yani soy olarak üstü olanlar, para olarak üstü olanlar, konum olarak, makam mevki olarak üstü olanlar, kodamanları, toplumun söz sahipleri, ileri gelenleri, onlar Musa Aleyhisselam'dan sonra yaklaştılar, peygamberlerine şöyle söylediler. Toplumun diğer kesimi de onların bu söyleyişlerini destekliyordu ama işi yürütenler, bir bakıma bütün bedene ağızlık yapanlar onlardı, konuşanlar onlardı, düşünenler onlardı, olayı çekiştirenler onlardı ve peygamberlerine dediler ki: İzqalu linebiyyin lehumu ba'as lena meliken nuqatil fi sebilillah. Geldiler, peygamberlerine dediler ki, demek ki o dönem bir peygamberleri var. Allahu Teala İsrailoğullarını hiçbir zaman başıboş bırakmadı. Sürekli onlara hakkı, hakikati hatırlatan, sürekli onlara kulluğu söyleyen, yanlışa sapmalarını engellemeye çalışan peygamberler gönderdi. Ve bu peygamberler her seferinde onları köy köy, kasaba kasaba, bölge bölge hep çağırdı doğruya. İşte bu peygamberlerden bir tanesi, Rabbimiz adını söylemiyor. Peygamberlerine geldiler, o günkü peygamberlerine geldiler ve dediler ki, bize bir komutan lazım, Allah yolunda savaşalım. Bize bir hükümdar gönder, bir hükümdar, bir kral tayin et, bir komutan tayin et ki biz Allah yolunda savaşalım dediler.
Böylece peygamberlerinde bir istekte bulunuyorlar. O günün dünyasında peygamberi izlemek, peygamberi komutan kabul etmek yoktu anlaşılan. Yani onlar idarecilikle, komutanlıkla ya da krallık, hükümdarlıkla peygamberliği ayırmışlardı. Peygamberlerini kenara koymuşlar. Zaman zaman işlerine geldiği vakit hayatla alakalı bir konuda değil de işte ölümle alakalı ya da sıkıntıyla, dertle, bunalımla, kıtlıkla, kuraklıkla, darlıkla alakalı bir mevzu olduğunda peygamberlerin diyorlardı ki gel, sen lazımsın şimdi. Seni şimdi dinleme pozisyondayız. Ama şimdi işin bitti. Dönebilirsin, gidebilirsin. Şu anda piyasamız var, pazarımız var, çarşımız var, işimiz gücümüz var, hayatımızın işte gidişatı güzeldir. Sana ihtiyacımız yok. Eğer ihtiyacımız olursa tekrar seni çağırırız diyorlardı sanki amel olarak, tavır olarak. Böyle anlayabiliriz. Peygamberlikle komutanlığı, liderliği, toplumsal hayatı birbirinden ayırmışlardı. Ama şimdi bir komutan için, bir komutanın tayini için peygamberlerine ihtiyacı vardı onların ve dolayısıyla dine ihtiyaç hissettikleri bu noktada geldiler ve peygamberlerine dediler ki bize bir komutan gönder de Allah yolunda savaşalım. Şunu deselerdi diye düşünüyorum. Onlar peygamberlerine gelip de ey Allah'ın elçisi yürü düş önümüze, seninle Allah yolunda çarpışalım ya da ne dersen onu yapalım. Biz biliyoruz ki hatamız, biz biliyoruz ki yanlışımız sana uymamaktan. Hatta biz seni belirlemeye kalktık. Senin ne yapacağını biz sana söylemeye kalktık. Ey Allah'ın elçisi, yanlış yaptık, fark ettik, tövbe ediyoruz. Ne olur önümüze düş, ne yapacaksak. Savaş dersen savaşırız, dur dersen dururuz, yürü dersen yürürüz. Yeter ki belirleyici sen ol, Allah'tan aldığın sözleri bize getir ve ne yapacağımızı söyle deselerdi, bunlar için hayır olacak, hayırlı olacaktı. Fakat onlar peygamberlerinin ne yapacağını da belirlediler. Hayatta güya kendilerine lazım olan şeyi de onlar biliyorlardı. Allah'tan da bilgiliydiler haşa, peygamberlerinden de bilgiliydiler haşa. Yani kural onlar koyacaklar, metodu onlar belirleyecekler. Oturuyorlardı. Ne yapmamız lazım? Bakın Müslümanlar ne kadar ezildik, ne kadar daraldık, ne kadar bunalımdayız, ne kadar alçaldık, ne kadar küçüldük. Peki ne yapalım? Kardeşim bize bir komutan lazım, bize bir lider lazım, bize bir kral lazım, bize şöyle şöyle bir uygulama lazım diye kendileri belirliyorlardı mücadelelerini, kendileri belirliyordu ihtiyacını, kendileri belirliyorlardı hayatla ilgili kararları. Yapmaları gereken şey oysa Allah'a ve peygamberine uygun hareket etmekti.
Bakın, aklımızı Allah'ın kitabının önüne koyalım. Aklımızı peygamberin getirdiği sözlerin, hayatın önüne koyalım. Onlar bizi nereye taşırsa biz de oraya gidelim demeyi becerememişti o günün İsrailoğulları. Korkarım bugünün Müslümanlarında da bizlerde de aynı yanılgılar mevcut olabilir. Düşünüyoruz. Kitabımızı okurken evvelki toplumların yanlışlarını düşünüyoruz. Biz de o yanlışlara düşmeyelim. Düştüysek de çıkışı yine Allahu Teala'nın belirlediği şekilde bulalım diye. Geldiler, peygamberlerinden savaşacak bir lider istediler. Güya adamlar çok ciddi. Ama peygamberler onları çok iyi tanıyor. Hani ne derler? Onları çözmüş, iyi tahlil etmiş. Bilmez mi? Peygamber toplumu tanımaz mı? Allahu Teala'nın kendisine verdiği bir bilgi var. Ona verilmiş bir de hikmet var. Tanımaz mı toplumunu? Tanır. Ve dedi ki onlara: Hel aseytum in kutibe aleykumul qitalu alla tuqatilu. Ya Allah size savaşmaya emreder de siz bu emre isyan eder de savaşmazsanız ya da savaşmayarak Allah'ın emrine isyan ederseniz ne olacak? Düşündünüz mü? Evet, böyle iddialısınız. Böyle sloganik laflarınız var. Acayip bir söyleminiz var. Savaş diyorsunuz, cihat diyorsunuz, komutan, lider, işte bu hayat memat meselesi filan diye böyle ortaya çıktınız. Geldiniz ama ya Allah emrederse, savaşın derse de savaşmazsanız, böylece isyankar olursanız. Çünkü başlarına gelen şey çok daha kolay emirleri yerine getirmemektendi. Allahu Teala'nın onlara emrettiği şeyler vardı. Çok da kolaydı. Fedakarlık da istemiyordu bu kadar. Ama onlar bu emirleri dinlememişler. Peygamberlerine uymamışlar, isyan etmişler. Ondan dolayı çok şey kaybetmişlerdi. Şimdi daha ağır, daha zor, daha zorlu bir emri sanki kolaymışçasına istiyorlardı. Slogan vardı. Belki bir pay, bir pazar oluşturmaya çalışıyorlar. Belki suçlarını bastırıyorlardı. En iyisini Allah bilir. Ama peygamberler onlara böyle söyledi. Ya ki savaşmazsanız. Galu dediler. وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَقَدْ اُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَبْنَائِنَا. Ne dediler? Biz mi savaşmayacağız? Hem de bizim çoluk çocuğumuz uzaklaştırılmış bizden, ayrılmışlar. Kopartılmışız yavrularımızdan, evlatlarımızdan. Çıkartılmışız yurdumuzdan, memleketimizden, tarlalarımızdan, evlerimizden, o güzelim ortamdan. Şimdi biz bu halde savaşmayacağız, öyle mi? Yani böyle nedenlerimiz varken savaşmayacağız, öyle mi? Neden Allah yolunda savaşmayalım dediler. Evlatlarımız öldürüldü. Dünyamızdan, ortamımızdan da çıkartıldık. Böylece zihinlerinin altındaki asıl fikir ortaya çıktı. Bu adamlar Allah yolunda savaşırız derlerken aslında çoluk çömlek, varlık, dünya, para pul, arazi, toprak, ev bark, eşya bunları ön plana koyuyorlardı. Dertleri buydu ve bunları kaybetmenin acısı ve intikamı onları da savaşa getiriyor, yönlendiriyordu. Oysa müminin kalkış noktası hiçbir zaman dünyayı elde etmek adına değildir. Allah dedi diye savaşırız. Allah'ın verdiği ganimette kabul ederiz. Allah dedi diye namaz kılar, Allah dedi diye oruç tutar, Allah dedi diye hac eyler. Ama bunların bize getirisi vardır. Dünyevi mutluluklar, huzur, sükunet ve yaşadığımız ortam selam yurdu haline gelir. Rahat ederiz, huzur buluruz. Eşler, köleler, onurlu, şerefli bir hayat, Müslümanca bir ortam bizim olabilir. Ama Müslüman bunun için çabalamamaktadır. Müslümanın gayreti Allah yolunda olmaktır. Derdi budur. Belirleyicisi dünya menfaatleri değildir. Ama Müslüman biliyor ki Allah yolunda çalıştığında hem dünya onun olacaktır, hem de ahiret onun olacaktır. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Biz böyle dua ediyoruz. Allah'ım bize dünyada da iyilikler ver, güzellikler ver. Yani dünyamız güzel olsun. Hem de ahirette de cennete ulaşalım derdini taşıyoruz. Bu adamlar ise başka bir ezilmişliğin derdindeler. Evet, böyle dediler peygamberlerine. Fakat olay peygamberlerin dediği gibi oldu biraz da. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ Kendilerine savaş yazılınca, farz kılınınca onlara تَوَلَّوْا اِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Azı dışında çoğu yan çizdi, yüzlerini dönüverdiler ve kaybedenlerden oldular. Vallahu alimun bizzalimin. Allah zalimleri bilmektedir. Allah zalimlerin kim olduğunu, nasıl zulmettiklerini en iyi bilmektedir. Bu birinci ayet, yani 246. ayet, konu itibariyle birinci ayet diyorum. Hikayemizin, bize anlatılan bu meselin birinci ayetinde Allahu Teala aslında tüm hikayeyi özetledi. Sonra açılımlar gelecek. Kur'an-ı Kerim bir üslubu da budur. Yani önce olayın bir girişi, özeti sunulur bize, sonra detaylar verilir bize lazım olan. Değilse bize lazım olmayan detaylardan bahsetmez Rabbimiz. Kulluğumuza lazım olan bilgiler burada. Allahu Teala bize bunları söylüyor şimdi işte. Demek ki İsrailoğulları var. İleri gelenler peygamberlerine geldiler. Savaşmak için komutan istediler. Peygamberler onlara ya savaşmazsanız dedi. Ama onlar dedi niye savaşmayalım? İşte şöyle şöyle zarara uğradık biz. Oğul evlat kaybettik. Dünyamız perişan. Niye savaşmayalım Allah yolunda dediler. Ve fakat iş gerçeğe binince, savaş onlara farz kılınınca, yazılınca onlar yüz çevirdiler. Pek azı sözlerinde durabildi. Hakiki adam olabildiler. Sadık bir yol izleyebildiler. İşte bunun öyküsü. Medine'de Allahu Teala müminlere cihadı farz kıldığı demde de gençler, Müslüman delikanlılar, Allah'ım bir savaş emredilse de Allah yolunda savaşsak filan diye böyle coşkuluydular. Rabbimiz onları da dikkat diyordu. İstediğiniz şey zor bir şey.
Ona böyle tavsınız, arzulusunuz. Oyun eğlence zannetmeyin bunu. Bu büyük bir hayat programıdır. Büyük bir mücadeledir. Hayatınızı göçebe haline getirmektir. Sürekli teyakkuz halinde bulunmak demektir. Malınız, mülkünüz, eşyanız, kendiniz, her şeyiniz anında yok olabilir ve anında tekrar kazanabilirsiniz. Cihat toplumu sürekli değerlerin, yani dünyevi dengelerin değiştiği bir toplumdur. Sabit cihattır. Diğer her şey değişkendir. Savaşmak odur asıl program ve savaşın programladığı bir hayatta durgunluğa yer yoktur. Medine Müslümanları böylece Allahu Teala tarafından uyarılıyor. Yani İsrailoğulları gibi olmayın. Onlar savaşı talep ettiler fakat gereğini yerine getiremediler. Siz böyle olmayın. Allahu Teala size savaşın diyor. Allah'ın yolunda güzelce borç verin diyor. Canınızı malınızı bu noktada feda edin diyor. Siz bu işte geri kalmayın. Zalimlerden olursunuz o zaman. Bugünün dünyasında Müslümanlar için de bu böyledir. Siz şu anda Allahu Teala'nın sizin için sunduğu pratik hayatta fedakarlık nevinde ne varsa hemen yerine getirin ve gücünüzün yetmeyeceği taleplerde bulunmayın. Sloganların, iddiaların adamı değil, yaşanabilecek bir hayatın adamı olun. Böylece eğer siz yapmanız gerekenleri bugün yerine getirirseniz, yarınki günlerde gücünüzün yeteceği şeyleri Allahu Teala size zaten sunacaktır ve kaldırabileceksiniz o zaman. Ve ayetler devam ediyor. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ اِنَّ اللّٰهَ قَدْ بَعَثَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكَ. Peygamberler onlara dedi, işte Talut sizin için bir komutandır. Bunu istemiştiniz lider olarak önünüzde ve Allahu Teala da onu size gönderdi. Fakat onların tepkisi gerçekten onların iç dünyaları ile ilgili bize bilgiler veriyor. Galu dediler ki enna yekunu lehul mulku aleyna ve nahnu ahakku bil mulki minhu ve lem yu'te sa'aten minel mal. Ve dediler, onun bizim üzerimize nasıl bir hükümdarlığı olabilir? Bize nasıl kral olabilir, hakim olabilir, melik olabilir? Oysa biz ondan daha hak sahibiyiz kral olmaya. Çünkü bizim malımız da var. Bize maldan büyük de genişçe bir bölüm verildi. Yanılgılarında iki şey esas. Bir, asalet noktasında kendilerini haklı buluyorlar. Böylece bir soy problemi var zihinlerinde. Bir de malı ön plana çıkartıyorlar. Zengin olan haklıdır diyorlar. Güçlü olan hak sahibidir diyorlar. Böylece kapitalist dünyanın sinyallerini veriyorlar. Irkçı dünyanın sinyallerini veriyorlar. Aynen şeytanın programında da bu vardı ve tarih boyunca birçok toplumun zihin yapısı böyle oluşmuştur. Soylular Hak sahibidirler. Böyle bir soyluluk, soysuzluk cümlesi türemiştir. Dünyaya girmiş, zihinleri belirlemiştir. Bir de mal ve güç. Bu belirleyici olmuştur. Oysa Talut onlara göre gerçekten varlığı olmayan bir adamdı ve yine soy olarak da onlar gibi değildi. Güya Bünyamin Aleyhisselam'ın soyundan geliyormuş Talut Aleyhisselam ve Talut bu soydan gelen ilk hükümdar olacak. Oysa hükümdarlar diğer soylardan gelirmiş. Peygamberler de bir başka kardeşin soyundan, Yakup oğullarının. Ve bunlar bu kural dışı durum karşısında şaşırdılar ve dediler olmaz. Allahu Teala'nın belirlediğine karşı çıkıştı bu. Allah belirledi. Talut'un komutan olacağını peygamberleri onlara söylüyordu. Peygambere isyanın ilk adımı ve Allah'a karşı kafa tutmanın da ilk adımı oydu. Oysa Allah yolunda cihad edeceklerdi bunlar ve itirazları peygamberlerini biçimlendirmeye yönelik, Allah'ın emrini biçimlendirmeye yönelik. Oysa Allah da onları biçimlendirecek olan. Ve bu noktada da parayı, malı, mülkü ön plana koydular. Mekke kafirlerinde de anlayış buydu. Nasıl? Sen nasıl peygamber olabilirsin? Peygamberlik şu iki şehirden birisine verilmeli değil miydi? Diyorlardı. Senin paran pulun da yok. Seninle beraber destekçi bir grup da yok. Şöyle bizim gözümüzü korkutacak ya da zenginliğiyle göz kamaştıracak diyorlardı. Medine'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde de benzer tepkiler vardı. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın yanında olanlar liderlik hakkını kimsenin görmediği kimselerdi. İşte Miktat bin Esved, Bilal-i Habeşi gibi. Rabbimiz zihinlerimizi yeniden düzenliyor. Yanlış sızmaları, cahiliye sızmalarını bizden alıp götürüyor. Yani kimdir hayatın sahibi? Allah. Kuralı koyan Allah. Dolayısıyla Allahu Teala'nın istediği yolda yürüme noktasında birisi görev alacaksa onun hakkını da belirleyen yine Allah olacaktır. Ne soy sop, ne mal mülk, ne de başka bir şey. Nitekim Allahu Teala'nın Talut'u seçmesiyle ilgili bilgi bize veriliyor şimdi peygamberin diliyle. Kale İnnallâhe astafâhu aleykum. Dikkat edin. Onu size Allah seçti. Onu sizin üzerinize Allah seçti. Ben tercih etmedim. Yazı tura atmadık. Ya da işte ha bu adam yakışıklıymış, bu adam varlıklıymış ya da bu adamın soyu sopu şöyleymiş diye bir seçim yapmadık. Ey İsrailoğullar bir araya gelin, ne dersiniz bu adam olur mu diye de bir şey yapmadık. Bunu seçen Allah'tır. Ve Rabbiniz bunu, bu komutanı sizin için seçti. Evet ve vezâdehu bestaten fil ilmi vel cism. Ve yine Talut'u Allahu Teala ilim olarak da cisim olarak da üstün kıldı. Sizden daha görkemli hale getirdi.
Allah beden olarak da ilim olarak da ona bir üstünlük vermişti. Allahu Teala seçti bir. Evet, seçilmesinin nedeni ise iki. Onda ilim var ve bedensel bir güç var. Talut Aleyhisselam gerçekten güçlü, kuvvetliydi. Nitekim komutana böyle bir durum yakışır. Görkem var. İnsanların gözünü korkutacak bir bedensel kuvvete sahip. Lider olan adam, peşinden milleti sürükleyecek olan kişide belki böyle bir özellik önemli. Bedensel bir güçlük de önemli. Ama bunu tamamlayan bir ilim de var ve ilim sahibiydi. Bilgisi olmayan, bedensel gücü olanlar diktatör olurlar. Halkı ezerler. İnsanlar üzerinde zorba olurlar. Sadece ilmi olan ama bedensel gücü olmayan kimseler ise belki de fiziksel zorluklar noktasında yolda kalabilirler. Halkı peşlerine sürükleyemezler. Allah'ın izniyle salih amellerde bulunurlar ama güçleri bir toplumu sürüklemeye yetmeyebilir. Bu bakımdan komutan olacak, lider olacak insanın böylesi iki vasfı gerekir. Kitabımızda bu tür vasıflandırmaları biz biliyoruz. Musa Aleyhisselam için de vardı böylesi vasıflandırmalar. Şuayb'ın kızlarından birisi onu tarif ederken güvenilir olduğunu ve güçlü olduğunu söylüyordu. Babacığım onu kendimize işçi olarak alalım çünkü o güvenilirdir ve güçlüdür diyordu. Gücü var çünkü bu lazım bize. Güçsüz bir adam işimizi görmeyecek ama bir de güvenilir diyor. Böylece işçide aranan sadakati ifade ediyordu. Yine Yusuf Aleyhisselam da kendini benzer bir şekilde tanıtıyordu o zamanda. İşte Talut Aleyhisselam'ı görüyoruz ve Allahu Teala onu seçmesinde iki neden var. İlim ve cisim olarak onlardan farklıydı. Vallahu yu'ti mulkehu men yeşâ. Vallahu vâsi'un alim. Bununla beraber Allah mülkü dilediğine verendir. Kararları Allah veriyor. Evet, geniş olan, olayları genişçe bilen Rabbimizdir. İnsanların bildiği bilgi dardır, kısıtlıdır. Küçücük bir noktadan hayata bakmaktadır insanlar. Ama Allahu Teala büyük bir bilgiyle, geniş bir açılımla olayları bilmektedir. Her şeyi bilen Rabbimiz kararları o bakımdan verdiğinde bir kusur aranamaz. Bununla beraber tereddütler devam ediyordu İsrailoğullarının o günkü adamların içerisinde. İleri gelenler hala yürekleri yatışmamış, isyankarlıklara devinip duruyordu. Ve kâle lehum nebiyyuhum. Peygamberleri onlara şöyle söyledi. İnne ayete mulkihi en ye'tiyekumut tabutu fihi sekinetun min rabbikum ve bakiyetun mimma terake alu Musa ve alu Harun tahmiluhu'l melaike.
Dedi ki peygamberleri onlara, Talut'un komutanlığının, liderliğinin, krallığının bir belgesi, bir ayeti, bir işareti bir sandıktır, bir tabuttur. Öyle bir tabut ki onun içerisinde Rabbinizden bir sekinet var ve Musa ailesinin ve Harun ailesinin bir takım terekesi, kalıntıları, birikimleri var ve onu melekler taşımaktadır. Üç konu. Bir sandık gelecek. Onu getirenler melek olacak. İki, onun içerisinde Musa ve Harun ailesinden kalıntılar var. Bir de Rabbimizden bir sekinet, bir rahmet var. İşte bunu gördüklerinde artık onların yelkenleri suya iniverdi. Peygamberlerine itiraz edemediler, işleri bitti. İleri gelenler ileri gelmez oldular, ileri gitmez oldular, geri plana düştüler ve böylece onların güç ve kuvvetleri de kayboldu. Toplum üzerindeki baskıları da bitti. Çünkü onlar bu güç ve kuvvetleriyle toplum üzerinde oluşturdukları bu yapıyla eziyor onları ve yanlışa sürüklüyorlardı ve peygamberlerinin sözleri ikinci plana düşüyordu. Ama şimdi tabutun ortaya çıkmasıyla birlikte Talut'un komutanlığı ve krallığı iyice tescil edilmiş, Rabbimiz tarafından gönderildiği belli olmuştu. Bu da onların günahkarların etkin ve egemenliğinin bitişi manasına gelecekti. Böylesi bir tabut kaybolmuştu. Onlar bu tabutu kaybettiler, İsrailoğulları. Peygamberlerine isyan ettikleri günden itibaren üzerlerindeki görkem gitti. Kafirler üzerinde oluşturdukları o korku kayboldu. Ve kitaptan aldıkları hava, Tevrat'tan aldıkları o müthiş diriltici ruh kayboldu. Ölü bir toplum haline geldiler. Ölümden korkar oldular ve Allahu Teala da onlara ölün deyiverdi de onlar böylece kaybedenlerden oldular. Toplum olarak dünya üzerindeki o görev taşımacılığını, yani Allahu Teala'nın kendilerine verdiği görevi düşürdüler ellerinden. Bundan dolayı da zillet ve meskenet uğradı onlara. İşte bu dönemde tabut ellerinden çıktı. Yani Musa'dan gelenler, Harun'la birlikte taşınanlar ve Rablerinden gelmiş olan o sekinet ellerine alındı. Şimdi Talut'un komutanlığıyla birlikte bu onlara tekrar geri veriliyor. Meleklerin taşıdığı bir tabut, bir sandık geliyor önlerine. Bir görkem geliyor, bir sekinet geliyor. Ruhlarına bir vakar iniyordu. Kitap böyledir. Kur'an böyledir. Peygamberlerle birlikte gelen şeyler böyledir. Onu önümüze aldığımızda, o bizim yanımıza geldiğinde sekinet, sakinlik, bir rahmet, hayatı ve olayları düzgün değerlendiriş ortaya çıkar.
Musa'dan kalan şeyin cihat olduğu da söyleniyor. Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam'ın ailelerinden bize intikal eden gerçeğin sadece Tevrat parçaları ya da asa ya da takunyalar olmadığı ama aynı zamanda bir cihat geleneği olduğu, yani peygamberce bir mücadele olduğu. Çünkü peygamberlerin geriye bıraktığı şey nedir? Onlar geriye ancak bir ilim ve bir mücadele sünneti bırakırlar. Müslümanlar bunu anladıklarında ruhlarına sekinet, rahmet ve vakar gelir. Ve böylece savaşın sonunda zafer kesindir Allah'ın izniyle. Ve yeryüzü Müslümanlar için donanır. Müslümanlar için Allahu Teala bütün kapıları açar, rahmeti ile onlara Rabbimiz zaferler ve yardımlar sunar. İşte böyleydi. Ve bu ayetle birlikte biz şu gerçeği de anlıyoruz ki inne fî zâlike le âyeten lekum in kuntum mu'minin. Eğer inanmış kimseler iseniz sizin için bunda şüphesiz bir alamet vardır. Evet, peygamberleri onlara dedi. Allahu Teala da bunu bize ifade ediyor. Eğer iman edenlerdenseniz, iman iddiasında sürüyorsanız o zaman bunda size işaretler, ayetler vardır. Düşünmemiz gerekiyor. Bu tabut, bu sandık o günküler için, o gün İsrailoğulları için bir işaret taşıyordu. Ama şu anlatılan hikaye, şu anlatılan öykü bugün bizim için de işaretler taşıyor. İşaretleri alıp Allah'a kul olabilmek umuduyla duamız var, yaşantımız var, Rabbimizden isteğimiz var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.